İnsanın kendi hayatındaki bazı döngüleri fark etmesi kadar toplum olarak nereye gittiğimizi görmek de önemli sevgili dostlar. Hepimiz zaman zaman bu dünya nereye gidiyor diye düşünüyoruz elbette ki. Çevremizdeki haksızlıklar, yozlaşma, empati eksikliği ve adaletin kaybolması bizi kaygılandırıyor doğal olarak. İşin ilginç tarafı bu meseleler ne yeni ne de sadece bize özgü. Mübarek kitabımızda da sosyal çürümenin nasıl başladığı, nasıl yayıldığı ve nasıl önlenebileceği hakkında önemli işaretler var. Bugün bu uyarıları dört ayet üzerinden konuşalım istedim ve elbette ki anlamakla kalmayıp çözüm yollarını da konuşacağız inşallah. İlk ayetimiz bize şöyle sesleniyor. İnsanların kendi elleriyle yaptıkları yüzünden karada ve denizde düzen bozukluğu ortaya çıktı. Böylece Allah belki vazgeçerler diye yaptıklarının bir kısmını onlara tattırmaktadır. Bu ayet bana çok güçlü bir mesaj veriyor. Yaşadığımız dünyayı biz kendi ellerimizle şekillendiriyoruz. Olumlu ya da olumsuz hayatımızda ve toplumda ne olup bitiyorsa çoğu zaman bizim tercihlerimizin bir sonucu. Psikolojide de sebep-sonuç ilişkisi kurarak öğrenme diye bir kavram var. İnsan yaptığı hataların sonuçlarını yaşarsa ancak o zaman gerçekten öğreniyor. Ama işin sıkıntılı tarafı şu, bazen yaptığımız hataların sonuçlarını hemen göremiyoruz. Örneğin çevreyi kirletiyoruz ama doğa anında tepki vermiyor. Yıllar sonra hava kirliliği, su krizi, tarımın bozulması gibi sonuçlarla karşılaşarak öğreniyoruz. Bir de savunma mekanizmalarımız var. Rasyonelleştirme dediğimiz bir yöntemle hatalarımızı kendimize bile haklı göstermeye çalışıyoruz. Ben yapmasam başkası yapacak, herkes böyle zaten gibi bahaneler üreterek işimizi kolaylaştırıyoruz. Ama maalesef ki uzun vadede bu durum toplumsal çürümeyi besliyor. Peki ne yapabiliriz? Önce kendimizden başlayalım. Hatalarımızı görmek için kendimize dışarıdan bakmaya çalışalım. Günlük küçük farkındalık çalışmaları yapabiliriz mesela. Toplumsal bilinç oluşturmalıyız. İnsanların hatalarının sonuçlarını öğrenebileceği eğitimler, belgeseller, kamu spotları desteklenmeli. Ben tek başıma ne yapabilirim dememeliyiz mesela. Çünkü bir çığ bile tek tek düşen bir kar tanesinden oluşur.